Merhabalar, Kafama Göre kanalından hepinize mutlu günler. Bugünkü konumuz sosyal medyadan zengin olmuş kişilerin hayat tarzları. Hepimizin bildiği üzere sosyal medya birçok kişinin kolayca veya kolayca demeyelim de pratik yoldan para kazanabildiği bir platform. Hiçbir kimse kolayca bu noktalara gelememişti elbette. Çok uzun yollar sonucunda emeğinin karşılığını alan YouTuber'ların güzel ve zengin hayatları hepimizin gözünü kamaştırmıştır. Lüks arabalar, lüks evler, lüks yaşantıları olan YouTuber'lar genelde ev partileri verirler ve bu partilerde eğlenirken para kazanırlar çünkü eğlencelerinin her dakikasını kayıda alırlar ve YouTube'a yüklerler. Eğlenirken para kazanmanın yolunu sanırım YouTuber'lar bulmuş. Bu cafcaflı yaşantı izleyenlerin gözlerini parlatmış olsa ki herkes garip bir şekilde kanal açmış ve zengin olma ümidiyle YouTube'a adım atmıştır. Bunu eleştirdiğimden söylemiyorum, aksine girişimcilik olarak da tanım yapabilirim. Konumuza dönecek olursak YouTuber'lar bugünkü kazandıkları gelirlerle neredeyse son model bir araba ve lüks bir villada sabahlayabiliyorlar. YouTube'un böylesine geniş bir sermayeyi nereden kazandığına gelirsek eğer sadece reklam geliri belki de YouTube'dan kazandığı gelirden yüksektir. Günümüzde birçok kişi YouTuber olmak için gerekli gereksiz videolar çekebiliyor. Örneğin size çok saçma gelen konular bir bakıyorsunuz milyon izlenmiş, size mantıklı gelen videolar bir bakıyorsunuz tek bir tık dahi alamamıştır. Böylesine karışık bir kazanç elde etme sisteminde gerçekten eğitim ile ilgili video çeken kişileri takdir ediyorum. Benim için eğitim her şeyden önce gelir. Instagram'dan gelir elde eden kişilere gelecek olursak, gerçekten zoru başarmışlar diyebiliriz çünkü adamlar her dakika bir hikaye paylaşıyor, bunun için emek sarf ediyorlar, güzel içerikler çıkarabiliyorlar. YouTuber'lar da buna dahil, tabi bir kısmı, Instagram'da kazanç elde eden kişiler takipçilerini genelde mutlu edebiliyorlar, kazançlarını sponsor yoluyla da olsa takipçilerine dağıtmasını iyi biliyorlar, gerçekten hak ediyorlar. Kısa ve özgü bir şekilde yeri geliyor bizi güldürüyor, yeri geliyor hüzünlendiriyorlar. Kısacası YouTuber olsun, Instagram'da gelir elde eden kişiler olsun, hepsinin bir emek sarf ettiği görünebilir bir gerçek. Hakkıyla bu işi yapan kişilerin ellerine sağlık. Sosyal medyanın zengin yaşantısı hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Eğer siz de beni sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.